Selamünaleyküm. Şimdi Kur'an dağıtacağımız köye geldik. Çocuklar pür dikkat bizi izliyor. Ay maşallah. Bakın size bir sınıfı göstereyim.
Ha?
Şu gördüğünüz sınıfta çocuklar burada okuyorlar. Bak, hocaları tahtalara yazmışlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi sınıf bundan ibaret. Sadece duvarda oluşan tahtadan. Yani ne bir masa var. Sandalye değil de şöyle 3 tane bank var. Artık kaç çocuk bir bank düşüyor. Bunu siz düşünün. Dışarıdaki çocukları görüyorsunuz nasıl nasıl. Bu çocukların hepsi burada okuyorlar. Ve bunlar bizlerden Kur'an-ı Kerim istediler ve onlara Kur'an-ı Kerim dağıtacağız Allah'ın izniyle. Tekrardan tüm bağışçılardan Allah razı olsun.